Gecenin sessizliğinde biriken kırgınlıklar, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte su yüzüne çıktı. Yüreklerdeki fırtınalar, sözlerle değil bakışlarla çarpışıyor, her adım bir sonraki kırılmanın habercisi oluyordu. Gözlerdeki parıltı, artık sıcak bir sevgi değil, hesaplaşmanın soğuk ışıltısıydı. Her nefes, geçmişin ağırlığını taşıyor, söylenmeyen cümleler, duvar gibi arada yükseliyordu. Bir zamanlar kalpleri birleştiren bağlar, şimdi incecik bir ip gibi kopmanın eşiğinde sallanıyordu. Herkes kendi sessiz savaşını verirken, kelimeler dudaklara ulaşamadan boğuluyordu. Ansızın kopan bir fırtına, tüm dengeleri yerle bir etti. Bir karar, bir bakış, belki de tek bir cümle, hepsi, geri dönüşü olmayan bir yolun kapısını araladı. Gözyaşları, gizlenmek için çabalasa da, yüzlerden akan acıyı saklayamadı. Kalpler, aynı çatının altında farklı dünyalara savruldu. Güvenin kırıkları, ne kadar toplansa da eskisi gibi olamayacağını fısıldıyordu. Sessizlik, en ağır ceza gibi etrafa yayılıyor. Her köşe, bir zamanlar paylaşılan mutluluğun hatıralarıyla doluyordu. Ve o an, her şeyin değiştiği an, kaderin kalemi, hikayeyi bambaşka bir sona doğru yazmaya başlamıştı. Geçmişin gölgesi, geleceğin ışığını örtmeye çalışsa da, yeni bir sayfa açılmak üzereydi.